Tek başıma kurulmak için yeni bir server'a başlamıştım. Haydut kampından silah almak için biraz hurda kasmam gerekiyordu ve onu kasmam için yola koyuldum. Silahımı aldıktan sonra evini geliştiren bir oyuncu görüyorum ve onu öldürüp loot'unu alıp kaçıyorum. Serverda tek başıma olduğum için küçük bir ev benim için yeterli olacaktı ve bir kare bir ev atıp yoluma devam ediyorum. Evimi fight olan yerlere yakın olduğu için önümde bir fight çıktı evimin yanında ve oraya gidip biraz silah katlama ümidiyle yola koyuldum. Fırlatma sahasına biraz hurda kasmak için yola koyuldum ve önüme çıkan bir oyuncuyu öldürüp bayağı bir component yani yol loot'u aldım ve bu benim için çok iyi oldu ve beni çok ileriye atlattı. Şimdi eve gidiyorum. Gençler merhaba. Bugünün sponsoru Rust Vendor. Rust eski skinlerinizi yeni skinleriyle saniyeler içinde ve en düşük kesim ücretiyle faaliyet sunmaktadır. Ben de şöyle bir trade yapayım, siz de görün. Mesela şuna şöyle hemen gideyim, bunun değerinde mesela ne alayım? Ha, bir tane bundan alayım. Thompson alayım. Gördüğünüz gibi hemen trade'e bastım. Hemen takası kabul edelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere saniyeler içinde işlemi gerçekleştirdim ve skinlerimi aldım. Siz de eski skinlerinizi yenisiyle takas etmek isterseniz Rust Vendor sitesini kullanabilirsiniz. İyi seyirler. Enes arkadaşım benimle oynamak için yardıma geliyor ve Enes'le oyun oynuyoruz. Haberiniz olsun.
Neyse şuraya koyayım silahları.
Evet abi, Enes katlamış, göster hemen. 2 dakika sur basak dedik. Evet abi. Enes katlamış.
Şuraya bir koyuyorum. Yer yok, koyamıyorum.
Kasa oğlum.
Atak direkt böyle şu atabiliyoruz.
Enes kardeşim eline sağlık. Vardı orada.
Bak bak sağda sağında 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 evin orada. İki evin arasında sağında. Ben sağlıyorum. Beni gördü mü?
Eğiliyor adam.
Beni gördü mü?
Adam eğiliyor, bekle.
Beni gördü mü?
Aa. What? Ne? Oo! Bu ne? Enes. Enes bu ne? Şaka yapıyorsun ya. Şaka şaka değil mi?
Oh, hello there.
Ne oldu lan?
Bir saniye. Üzerim bir kasa sülfür. Buraya gel. Yatağım var.
Ha var.
HS attım. Ölmedi. Nereye gittiler?
Tankın orada vardı kanka en son.
Gördüm. Ticket'ta.
Ticket mi?
Şey var ya. Cam. Koşuyor.
Triple bir öldü.
Öldü bir tanesi. Dogi gibi kestim. Aldım 100 tane AK.
Sen mi koşuyorsun? İçeride.
Evet.
Tamam, ben dışarıdayım. Adam var.
Gel gel AK.
Ya sen misin?
Lan ben.
İsim gözükmüyor. İsim gözükmüyor. Sorry.
Git kapıyı kapat. Git al AK al. Git. Adam geldi.
Enes. Ölebilirim. Oyunun bir FPS'i.
Bu tarafa gelsene kanka, bu tarafa gelsene.
Bekle bekle bekle. Sakin ol.
Yukarıda adam.
Şeye çıkacağım. Bununla gelemem. Adam var. Adam var benim burada ve görmüyorum. Oo, öleceğim ben. Kesin. Ama <clears throat> biliyordum, biliyordum, biliyordum. Ah! Ne? Double S body attım, adam var burada. Ölmedi.
Adam var sağımızda.
Sağda adam var.
Ne yaylı ya. Şu öldürek lan, götüremesin eve bu.
<laughs> Niye bu kadar heyecanlı oğlum sen? Bu adam şimdi üzeri full, biliyor musun bu adam?
Bak eritmeye başladı şimdi.
Ha, götürdün reis. 500 scrap patlamış reis. <laughs> Var o buz kazmasında. Vallahi lazımdı. Orada şey yaptım diye üzülüyordum, bıraktım orada.
Ne alabilirim kanka ben bunu bırakıp? Neyi bırakabilirim?
Bırak, alma hiçbir şey alma, aldım her şeyi.
50 tane halat var lan. Alayım onu. Neyse tamam. Aa SMG.
Buralara kalma.
İçeri girdi.
Bekle. Tamam. Safe oyna, bekle. Bunlar da önce. Öldü bir.
Aa iki geldi, öldüm. Arkada.
Ben de öleceğim. Kestim AK'yi. Aldım AK'yi. Reload atıyorum. Sen öldün mü?
Evet.
Nerede öldün?
Kanka bekle geliyorum. Sen mi sıkıyorsun?
Evet.
Geliyorum, arkalayacağım. Ben ne attım bilmiyorum.
Orada bir şeyler var. Gençler şimdi şöyle itemleri aldık. Yeni bir ev atacağız. Şu anki evimiz içinde loot sığmıyor artık. Yeni bir main base atmamız lazım. Şöyle bir etrafa bakınacağız. Hemen bir yer gördük mü yapışacağız oraya. Solda bir online base vardı. Kanka şuraya atabiliriz. Yani aslında şimdi gelelim evimize abi. Sur falan da çekeceğiz. O yüzden biraz şöyle alacağım. İlk olarak ne yapıyoruz? Artık şu evin yapılışını hani göstereyim. Çok istiyorsunuz. Hani tek videoda izleyin abi burada. Onun için ayrı bir video çekmeyeyim. Şimdi ilk olarak bir tane şöyle attınız. Şöyle biraz şey atıyorsunuz. Şunu attınız. Şöyle yaptınız gençler. Bakın. Ondan sonra şunu yaptın. Şu, şu. Bak bu abi. Temel bu. Şu temel attınız. Şuralara da kare geliyor. Hah, bak abi şuna. Okey misiniz? Tamam. Geliştiriyorsun burayı. Şuralar bunker. Tamam. Mesela bu temeli bastık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Geliyorsunuz buraya hemen. Tak tak. Tak tak. Buralar HQ olacak. Kaç bakayım oradan Enes. Ondan sonra buraya bir tane, buraya bir tane. Buraya metale vur. Hah, bu. Geliyorsun buraya. Geldim bastım HQ. Tamam. Şimdi önemli olan yerleri size hemen açıklayacağım. Şuraları kapatıyorsunuz. Şöyle. Kapattın. Buraları. Şuraları taş. Enes sen yere taş at. Burayı yaptınız. Bakın. Gördünüz. Ondan sonra geliyorsun buraya. Yarım duvar. Yarım duvar. Yarım duvarlarını attın mı? Geliştir baba bunları hemen. Şöyle bunlar ters olacak. Bunlar gelişince artık yeniden şey yaparsınız. Ondan sonra geldiniz. Şu çatıyı kapatıyorsunuz. Şu çatıyı direkt metale vurayım hatta ben. Metalim var mı? Aynen var mı? Hiç uğraşmayalım biz. Şimdi gelişince yaparsınız. Böyle ondan sonra geldim buraya. Kapattın şunu. Şunu şuraya TC koy kanka. Ver bana TC. Geldin. Şuraya TC'ni koydun.
Şuraya TC'ni koydun. Şunları geliştirdin. Tamam mısın şu an? Okey. Otomatları ver kanka şimdi bana. İki tane otomat basıyorsunuz abi. Geliyorsun bunun içine. Attın otomatını. Ondan sonra bunun sinyalini kapatıyorsun. Yayın devre dışı bırak. Geldin, attın. Yayın devre dışı bırak. Şu an bunlar en önemli ana loot. Şuralara chestler gelecek. Hemen geliyoruz. Tak. Tak. Kaç oradan Enes? Dur be. Bir saniye. Geldin. Tamam mısın? Hemen atıyorsun bunları. Şakır şakır. Ondan sonra bunu ters çeviriyorsunuz. Adam var, adam var, adam var. Öldü adam.
Şu taşları atıyorum kanka. Her şeyi atıyorum.
Şimdi buralara geldiniz. Kapattınız. Geldin. Kapat. Okey. Şu an tamam mıyız? Tamamız. Geldim buraya. Şöyle yaptım. Tamam. Geldim buraya. Burayı kapattım. Bak. İzle. Tamam mısın? Tamamsın. Şimdi geldim. Geliştirdin. Çerçeveni attın. Evet, şifre kilit lazım kanka.
Attım ben orada yere hepsini.
Sen taş git. Sen nereye gittin lan Enes?
Evin oralardayım.
Bu adam beni keserse ne olacak kanka? Söyle kanka. Şimdi öldü de işte.
Ölmedim oğlum, öldü dedin ya.
Neyse abi hemen. Biraz daha göstereyim. Geldiniz buralara. Bakın izleyin. Üçgen. Burası böyle. Her yere üçgen yaptın mı? Ondan sonra şunların üstüne hemen kapatıyoruz. Ha, gel de beni koru bak, bu adam çıkar bir daha sıkar ölürüm.
Bu evin sahibi mi?
Hı?
Şu sağdaki online'mış herhalde, bilmiyorum. Adamla konuşurum ben şimdi.
Oğlum benim kapısı nerede ya?
Yukarıda. Bekleyeceğim. Burası tamam mı? Tamam. Şimdi şu Enes'e bir çıkış yolu yapayım şuradan. Geldim geçtim içeri. Buraları yapıyorsunuz böyle. Şurayı yapmıyorsunuz. Şurası var ya. Şurayı full dönmek abi. Evet, taş getir kanka ama. Gelirken bir de odun getir.
Kanka ben bir kasa taş getirdim ama.
Tamam, odun varsa odun getir. Odun bitti.
Odun yok.
Şöyle yapıyoruz. Bakayım. Tamam. Şuralara hemen basıyorum. Şu an eve giriş yok diyorsunuz. Ayarlıyoruz ama.
Sen mi kırdın?
Böyle koyulmuyor mu? Koyuluyor. Mis gibi. Bunları geliştirdin mi? Geliyorsun buraya, bir tane yarım duvar.
Kanka evdeki erimiş metalleri niye hepsini götürdün?
Dur bakayım.
Aa, zırh basamıyorum.
Onu ayarlarız. Geldin. Bastın. Önüne geldin. Koydun baba. Şimdi ne oldu? Evimize giriş oldu. İki yandan. Gördün mü? Gördün. Şimdi. Giriş nerede? Buradan girdim.
<laughs>
Okey, buralar full garaj. <clears throat> Ondan sonra geldiniz şuraları geliştiriyorsunuz. Okey. İki tane şey bassana pencere.
Ne penceresi ya? Dükkan önüme.
Hı? Evet.
Dükkan önüme. Workbench'i nereye atayım? Al o zaman workbench'i basayım. Buraya mı atayım?
Ver. Okey. Şimdi.
Evet, şey mi? Yakıtı mı?
Hı, yakıtı bırak gel yanıma.
Ben ne yapacağım burada?
Sözümü dinleyeceksin.
Dinleyelim abi.
Geç öne. Evet, buradan zıplayamıyor arkadaş. Dur öyle reis. Bekle. Gel biraz bana. Şimdi reis bekliyorsun. Bütün taretlerin içi boş. Bra. Bunu koydum. Bir tanesinin doluymuş reis. Şu alta gel. Bak buraya. Gel şuraya. Alta alta bak. Şuraya. Al şunları. Bekle, bunu da alacağım.
Can basayım. Ses verme, ses verme. Al şunu da gel. Bekle. Bekle Enes. Bu biraz sıkıntı ya.
Kanka ben yanıyorum.
Tamam, her şeyi almış. Ben bir yemek yiyip geliyorum.
Adam var. Surlu base'e giriyor. Gidecek. Yok pusu yok. Yok. Hazmat.
Bak şöyle. Ne ket lan o?
Hayır hayır hazmattı. TC'nin arkasında adam. TC.
Pusulan pusuluyor. Pusana da pusulan da pıs pusuyoruz. Bak.
O sen misin AK?
Hayır.
Onu bilseydim öldürürdüm lan AK'yi. Ya adam kim senin AK'yle ya?
Öldü. Öldün mü sen?
Tamam ben düştüm kanka, ben düştüm, kaldır. Ben adamı sen sanıyorum ya. Gel nehrin karşısına.
Nasıl geleceğim? Nasıl geçeceğim kanka?
Yüzeceksin geçeceksin Allah Allah.
Tamam, geçiyorum kanka.
Şırınga bas direkt. Bak ölmezsin.
Neredesin?
Öldüm.
Suyun içinde mi öldün?
Bakayım. Evet.
O yeşilliğin içindeydim kanka. Yeşilliğin içinden söylüyorum.
Silahın nerede?
Silahım yeşilliğin içinde.
Yeşillerin içinde midir?